غاء فطر القصيد يحاكي الهوى رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي ألم من جلا من البهو همت رياح هباء فطر القصيد يحاكي الهوى رياح السموم وكف الغيوم تنادي تنادي ألم من جلا Bunun dar küfürde yaşamağın e, hükmü nedir? Sizin adınızdan deyilir ki, siz demişsiniz ki, dar küfürde yaşamağın hükmü icma-ı küfürdür. Yani bunu bize nispet edildiler için biz daha bu küfürde yaşamalı ama biz özümüz dağ bu yaşayacak. Minbar bunu hala geçer lazım. Yani birisi bu söz yani kaline gelir. Yani şu söz demişse o söz bizim özümüze gelir. Yani burası ziddiyet ziddiye teşkil Bilmiyorum yani bizim burada yaşamamız için o zaman istisnalar da söylemeler gelir ki dağ bu küfürde yaşamak küfürü var ki istisnalar var. Hiç olmazsa biz de o istisnalardan biri oluruz. Yani. Sonra da söylemişler. Yani İnşallah ki qardaşlar, birincisi dârul küfrdür. Yəni hər birisi dârul küfr nədir? E, yəni İslam şəriətinin yaşanmadığı bütün yerlər dârul küfrdür. İstər halqının xalqımsından olsun, istər başcası. İbn Qayyim, Qay rahimullah, inşallah yanlış hatırlamıramsa, eee, Medelü Salikində, eee, bir də həmin əhkəmi zimmə istifadə. Eee, İbn Qayyim, rahimullah, İslam alimler arasında İbn-i Teymi onda hakkında, onda adından Darül Küfür'ün e, halka bağlı olmadığını bir yerde Allah'ın şeriyeti idare olmursa, tam tamına hakimiyet Allah'ındırsa halkın çoğunluğu müşrik olsa da orada arsılanır. Bir halkın çoğunluğu Müslüman olsa da, yüzde seksen böyle Müslüman olsa da yani sadece e, mesela hakimiyet küfür, yani yüzde doksan diyelim yani yüzde 95 diye yani, Müslüman olsa da idare sistemi İslami değil, demokratik dünyalı sistemler ise orada daha Yani bu halka bağlı olmayan bir meseledir. Bu nizama, kanuna, Allah'ın şeriatına bağlı olan bir meseledir. Ee, daha yaşamanın hükümüne gelince daha müçfürde genelde alimlerin icma ile görüşü budur ki genelde daha yaşamak haramdır. Genelde. Lakin bazen demişler ki İmam Mevrudi demişti ki e, belki birçok yani fıkıh alimlerimiz e, yani e, sünnet demişti ki Darul Küfür'de yaşamak bazen caizdir, bazen müstehaptır, bazen vaziftir, bazen de haramdır. Bazen yaşamak haram gelir. Bazen da insan yaşamak, orada yani yaşamak vacip olur. Bazen müstehap olur, bazen ise caiz olur. Ve diğer alimler de atmıştı ki ve bazen de küfür olur, doğru olur. Bazen de küfür olur. Ama küfür değil. Yani bizim bu dört tane görüşü silip bu sözü yapıyor yaşamak küfürdür sözünü. Ne? Yani bir de beş tane de olur. Beş tane söylemek lazım. Yani. Bazen de küfür olur. Bunu genelde neye bağlamışlardı? Küfür olmak, daha küfürde. Yani yaşamanın küfür olmasını Daru çıktı. Neye bağlamışlar? Bir insan dinini izhar edemezse, açıktan dinini yaşamazsa ve müşriklerle beraber Müslümanların aleyhine çalışmaya mecbur olunarsa, onun da hicret etme imkanı var. E etmirse, o insanın darul küfürde yaşamak küfürdür. Nasıl ki Mekke döneminde hicret etmeye imkanları olduğu halde Müslümanların aleyhine kafirlerin safında Medine'de olan Müslümanların aleyhine savaşa çıktılarsa bu aynı insanlar hakkındadır. Aynı insanlar hükümdedir. Lakin onun dışında olan İslam alemlerinin bunda hizmet etmişlerdir. Bir Müslüman Darab-ı Küfür'de Cüme namazını izhar edilse Elhamdülillah Cüme namazını namazlarını kılma imkanı varsa onu da Dininin şa'ırlarını izah edilirse, yani ben Müslümanım, namazını kılıp, kurbanlığı kesir, e, haramını, haramını ayırır, kadınsa, kadınla mı örtülüceğiz ise, dininin Müslümanlığını ortaya koymuşsa, Allah'ın küfrü ve şirklerinden beri ise, o insanın dar o küfürde yaşaması caizdir. Caizdir demişlerdir. Ve demişler, ece, o insanların bazılarına vacip olur ne eğer onlar daro cüvrde yaşamaq məsələsi digər müşkilələrə dində olmayanların dinlərini anlatmaları bulların səbəbi idirsə bulların vasitəsi idirsə də o elm adamının və onun ətrafında olan insanların onunla birlikdə daro cüvrdə yaşamağı vacibdir niye ma la yetimul vacibu illa bihi fehuval vacib Yani davet etmeyi nedir? Farzdır. E farzın yerine gelmesi için de yaşamak bir yerde onu oluşturmak nedir? Farzdır. Allah Resulü diyor işte, menne bir aya da olsun onu çattırır. Bir aya da olsun onu çattırır. Bundan dolayı da sahabeler her bilgiyle ne yaptılar? Yayınlar. İşte silahlarıyla, ister dilleriyle. Nasıl İbn Gayyim rahimahullah diye ki en büyük cihat elimden olan cihattır. Kılıç cihatı elinden sorar. Bunda İslam alimlerinin icması var. Kimse diyemez ki kılıçla olan cihat elinden olan cihatı neye diyor mi? Çünkü yani elimin de o elim sene savaşmanın ne nasıl olmasını uygun. Kimle savaşacaksın? Kimle savaşmayacaksın? Mürted olan kimdir? Müslüman olan kimdir? Eee nasıl bölüneceği? Hangi anda savaş Hangi anda savaşılmaz? Və qayinetdə olan mallar nədir? Sizə əhlin. Nasıl olmalıdır? Müşriklərlə nasıl muamele olunmalıdır? Fət olundu o zaman muamele nasıl olur? Hamsını o evin təyin edir. Alimlər təyin edir. Ondan dolayı da nədir? E, Nəsə Peygəmbər Aleyhissalatu vesselam demiş ki, müşriklərlə savaşın, yani cihad edin, malımızla, dilimizlə və əlimizlə. E, bu da gözə baldı, çimin gözünə yetiyəsi olur. Ve bizim bu sözümüz var ve onu da her zaman dedik ve indi onu diyeceğiz. Bugün Dar-ı Küfür'de yaşayıp malı ve canıyla, diliyle Allah'ın dinine yardım etmeyenler dördüncülerdir. Yani münafık hükümdür. Dün sözümüz değil. Canı, malı, diliyle Allah'ın dinine Dar-ı Küfür'de yaşayıp fayda vermeyen dini izharı Şeyh Hamd bin Atriqin, ve yazmış olduğu Dostluk ve düşmançılık kitabında Etraka, yani Türklere reddiye bir kitabı var. Onun Türklere kitap yazmıştı Osmanlı son döneminde ki onların arasında, kafirlerin arasında yaşayıp da dini izhar etmek, dini izhar ne değil? İzhar din ne demektir? Onlara muhalif olmak, onların batıl ehli olduğunu onlara söylemektir. Ve hakla ehli olduğunu da ortaya koymaktır. Dinin izharı budur. Bu günler bu biz daha önce yaşayırız. Sıra. Bizim üzerimizde üçün Allah'ın dinine fayda bir İslam'a ve Müslümanlara fayda bir iş. Ve Müslüman olmayanlara İslam'ı çattırır. Ya çattı, sen çattırırmışsan sen bilenlere yardımcı olma lazım. Ya malınla, ya canınla, maşının varsa maşınınla, evin varsa evinle, paran varsa paranla, eşeğin eşyayın varsa eşeğinle, atın varsa atınla. Yoksa bizim genelde dar o küfürde bunun dışında yaşamamız caiz değildir. Niye? Çünkü aksi halde biz bunların dinə muafid olmuşumuduz. Peygamber Aleyhissalatü vesselam çağırdı bəhat etdi ki, mən nə nə aparsam müşidən arasında yoxum. Mulaqalarsa nədir? Mən on ana bəli on, mən ondan bəriyəm. O kəsik müşlər arasında qalır. Müşlər arasında yaşayırsa, mən onlardan bəriyəm. Şimdi bunu Peygamber Aleyhissalatü vesselam dedi ki, mən təhara zamanında mən təşebbəbi qommin, kim bir qomma bəzərsə, فَهُوَ مِنْهُمْ yəda oğullardandır demiştir aleyhisselatü vesselam. Ee, Sonra dedik ki yani dar küfürde cemora olarak yaşamak küfür değildir. Yani bunu alemlerimiz bölmüşlerdir. Ee, yani e, bazen vaciptir, bazen faramdır, bazen müstahabdır, bazen caizdir. Müstahab da onu demişlerdi ki eğer dar ustam vardır, bir de davul sen burada yaşıyorsan yani burada normalde senin yaşaman, e, o kadar davet etmiyorsun ama senden başka edenler var. Sen de davet ediyorsan, fayda veriyorsan e, burada senin müstehaptır ki cetmen daha güzeldir ama kanı bulursan yani burada bir sakınca yoktur. Dolayısıyla inşallah ki e, değildir.